Ekrem İmamoğlu rakibi o ne yapıyor? Ekrem İmamoğlu bence başarılı. Bak eleştiriyorum, ediyorum. Kaba tarafları var. Parmak sallama diyorum. İşte geçenlerde dedim ya gerçekten stresin varsa git doktora görün yani. Ee, bir gazeteci arkadaşımıza işte çıkışı tuhaf, stresli vesaire. Ama yiğidi öldür hakkını yeme. Burada İstanbul'da A K P'nin kalelerinde aslanlar gibi dolaşıyor adam. Aslı, geçen dün bir video karşıma çıktı. Kadın diyor ki başörtülü bir abla. Diyor ki abla Allah gönülden söylüyor ama kadın ha. Allah diyor senden razı olsun ya diyor. Allah diyor senden razı olsun diyor. Yani bu ve buraya Kadıköy Madıköy falan gelmiyor veya Bakırköy veya Yeşilköy Meşilköy falan değil yani. Adam A K P'nin kalelerine gidiyor. Orada daha doğru düz protesto bile yemedi. Görmedim ben. Üsküdar'a gidiyor adam diyor teşekkür ediyorum ben A K P'liyim diyor ama diyor kaldırdım bunları diyor. Bak o adam bile vicdana gelirse, vicdana gelirse gidip oyunu verebilir. Ee, ve şimdi şeyde de e, söyleyiver bana e, kentsel dönüşüm için Ok Meydanı'nda birinci etapı İ B B olarak teslim ettiler. E, e, ulaşıma bakıyorsun metro yapmış adam. E, en güzeli adamın kreşler yapmış, yemekhaneler yapmış e, insanların karnı doysun diye uygun bir şekilde sosyal belediyecilik. Bir de bu adam yani meclisi de elinde değil. Yani parası da e, devletin ne kadar verdiğini biliyoruz. Erdoğan'ın mantığıyla gidiyor işte. Oy yok, hizmet yok. Bitti. Para da yok. Evet. E, Murat Kurum'un dediğine göre vaatlerinin yüzde seksen yedisini yapmış. Öyle dedi ya, vaatlerinin yüzde seksen yedisini yaptı. Ondan sonra kendine kağıt verdi. Ha, pardon ben öyle mi söyledim filan diyor. Böyle bir adamdan bahsediyoruz Murat Bey'den. Kafa karışık. Yani sokağa çıkabiliyor. Yani kendini başarısız olan bir kişi, başarısız gören bir kişi protesto alacağını düşünüp sokağa çıkmaz. A K P'nin kalelerine gitmez. Mücadelesini de veriyor. Ee, alır mı alamaz mı bilmiyorum. Ha, burada Meral Akşener, enteresan bir çıkışı var Meral Akşener'in. Ya bu eski dostlar fena düşman oldular yalnız. Acayip düşman oldu. Meral Akşener hem Kılıçdaroğlu'na hem C H P'nin hepsine. Şöyle bir sözü var. Ee, eli genel merkezde, gözü e, başka mevkide, boş zamanlarında da İstanbul'da olan bir kişiye oy vermem. Oy vermeyiz. Böyle bir sözü var. <laughs> Meral Akşener ya arkadaş ya yani sen gerçekten bu insana evet ya Meral Hanım siz bu insana başkanlık teklif etmiştiniz ya ülkeyi yönetiyordunuz ya. Siyasi öngörünüz bu kadar demek ki yani gördüğüm kadarıyla. Ve diyor ki şu anda e, eli genel merkezde, gözü başka makamda ve boş zamanlarında İstanbul'da olan bir kişiye oy vermez. Ya siz abla kardeş gibi sarıldınız ya gerçekten A K P ağzıyla konuşuyorsunuz. Var aralarında bir şey. Yani A K P'ye bir çakıyorsa e, Ekrem İmamoğlu'na özellikle üç çakıyor, beş çakıyor. Al bu fotoğrafa ne diyeceksin ya? Böyle yaparken haberin yok muydu bu adamın nereye gittiğinden, ne yaptığından, hedefinden, şusundan, busundan? Yine mi kandırıldık diyecektim. Vardı. Kandırma. Yani o gözyaşı da ne kadar samimi diyecek olursanız o da tartışılacak bir şey. Yani e, Jung'un e, sözü yine aklıma geliyor. Tabii ki meşakkatli bir şey düşünüyorum ama Meral Hanım'ı da bir taraftan düşünüyorum. Meral Hanım'ın siyasi e, neler yapabileceğini de düşünüyorum.
Ağlaması e, rol de olabilir. Ağlaması rol de olabilir orada. Karacaoğlan'ın müziğini dinletti ya. Samimi ne kadar geliyor derse yüzde elli yüzde elli veriyorum yine de. Yüzde elli yüzde elli veriyorum. Vicdan payımı kullandım. <laughs> Ahmet diyor bana samimi pek fazla gelmedi diyor. Hiç gelmedi diyor hatta. Bilmiyorum. Ben yüzde ellisini kullandım yani bu şekilde. Bu şey, böyle de bir e, Meral Akşener'imiz var benim. Ama öyle tahmin ediyorum. Arada bir anlaşma, dirsek teması olabilir. Çünkü A K P'ye birse, ha, A K P'ye de tabii eleştiriyor. Erdoğan'ı eleştiriyor, şudur budur ama sanki kaybetmesi yönünde, İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın kaybetmesi yönünde çaba sarf ediyor gibi geliyor bana. Ee, ve burada Özgür Özel, e, o da önemli. Birleşin, e, kentlerinizi tek adamdan koruyun. İşte orada şehir mutabakatı olacak mı olmayacak mı? Kent mutabakatı olup olmayacağını zaman gösterecek. Önlerinde bir buçuk aylık bir süre kaldı ve bu bir buçuk, ay, bir buçuk aylık sürede gerçekten kendi adaylarına mı muhalefette olan seçmen kitlesi yoksa kazanabilecek adama mı verecek ki tek adam, e, Özgür Özel'in dediği gibi tek adamdan korumak amacıyla. Onu e, sandık başında görecek tabii ki. E, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir iki dakikalık da ondan sonra Fatih Terim'e gideceğim. E, fiyat istikrarını atabiliriz şu anda. Bugün vermeyebiliriz. Evet, bir saati doldurup biliyorum. E, bütün bu ank, bütün yapılanlar işte paralar, şunlar bunlar filan veriliyor ya, işte emeklileri o para verildi, bu para belki önümüzdeki günlerde seyyanen zam olabilir bir şeyler. Yani o oyu satın alabilmek için, oyu satın alabilmek için para musluğu açıldı gibi. Eğer her şeye rağmen anketlerde yine özellikle Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu önde gidecek olursa e, İmamoğlu'nun davası istinafın e, tozlu raflarından inebilir. Olur mu? Olma ihtimali var. Olma ihtimali var. Dedi dersiniz bunu. Talimata bakar bu. Ee, tabii ondan sonra da siyaset nasıl hal alır bilmiyorum. Bir de son haber Fatih Terim.